Evet arkadaşlar, ben Yunus Kılıç, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi öğretmeniyim. Ee, özellikle şunu ifade edeyim dersin hemen başında. Biliyorsunuz iki bin on sekiz iki bin on dokuz eğitim öğretim yılında bir müfredat değişikliği oldu. En çok değişen dersler arasında aslında din kültürü başta geliyor. Ee, bizim altı ünitemiz vardı, beşe düşürüldü. Ee, bir ünite hariç neredeyse hepsi değiştirildi. O yüzden etrafınızda yeterince kaynak yok. Bunu öğrencilerimden de duyuyorum. Özellikle video açısından neredeyse hiç yok. Sizin için güzel bir kaynak olduğunu e, düşünüyorum. Bu yüzden de bu sebeple de Güven öğretmene de teşekkür ediyorum burada.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi hemen derse giriş yapıyorum. E, ilk konumuz kader ve kaza konusu. E, kader kelimesini özellikle biz günlük hayatımızda çok duyuyoruz. Yani şiirlerde duyuyoruz, şarkılarda duyuyoruz, türkülerde dinliyoruz bazen. Kader mahkumuyuz, bu kavramları çok duyuyoruz etrafında. Bunun aslında ne olduğunu özellikle burada işte Orhan Baba, Müslüm Baba şarkılarında çok kullanıyor açıkçası. Şimdi kader şu. Kader Allah'ın eşsiz ilmi ve büyük eşsiz yine kudretiyle bu evrende var olan her şeyi önceden bilmesi ve takdir etmesidir. Yani şöyle bir yanlış kader anlayışı var. Yani Allah her şeyi belirliyor evren daha yaratılmadan. Biz dünyaya geldik ve Allah'ın belirlediği şeyleri yaşıyoruz ve yaşamak zorundayız gibi düşünüyoruz ama aslında böyle bir şey değil. İleriki derslerimizde irade konusunu işlerken aslında bu biraz daha oturacak. Bizim de sınırlı da olsa bir özgür irademiz var ve bizim de belirlediğimiz bu evrende bazı şeyler var. O yüzden kader Allah'ın belirlediği bir şey değil. Allah'ın belirlediği şeylerin yanında bizim de sınırlı olan özgür irademizi kullandığımız bir alan. O yüzden kader Allah'ın belirlediğinin dışında bizim bu hayatta uyguladığımız şeyleri de barındıran her şey. Yani evrenin başından sonuna kadar olan her şeyin Allah tarafından bilinmesine biz kader diyeceğiz. Şöyle bir kaynaktan da okuyayım ben size. Allah'ın sonsuz ilmi ve kudretiyle evrende olmuş ve olacak olan her şeyi takdir etmesidir. Özellikle sorularda bu takdir kelimesini gördüğünüzde lütfen kafanız karışmasın. Direkt buna kader cevabı verin. Takdir kelimesi. Bir de kaderin aslında şey anlamı da var. Kelime anlamları da var. Bazen çok sorularda karşınıza çıkıyor. E, takdir, daha doğrusu takdirden yola çıkarsanız e, plan, ölçü, ahenk, uyum, düzen, nizam, bu kavramları gördüğünüzde veya bazı cümleler bu kavramlar iç içerisinde barındırmıyor ama cümleyi okuduğunuzda aslında bir plandan, programdan, düzenden bahsediyordur. Dersiniz ki bu kaderden bahsediyor. Mesela gezegenlerin hepsinin kendi içerisinde, kendi yörüngelerinde hareket etmesi. Okuduğunuzda aslında bir plan, program, ölçü, düzen, ahenk kelimeleri geçmez. Ama siz cümleyi okuduğunuzda zaten burada bir plandan, programdan bahsettiğini düşünürsünüz hemen. O yüzden buna biz kader diyoruz. Kaza ise Allah'ın bu evrenin başından sonuna kadar Olan her şeyi takdir etmişti, biz buna kader diyorduk. İşte bu takdir edilen her şeyi yeri, zamanı, saati geldiğinde gerçekleşmesidir. O yüzden burada özellikle yer ve saatin gelmiş olması lazım. Yani yeri ve saati gelmişse, bir olay gerçekleşmişse biz buna kaza diyoruz. Ama hala plan aşamasındaysa veya dün de gerçekleşti, bugün de yarın da gerçekleşen bir programdan bahsediyorsa biz buna kader diyeceğiz. Unutmayalım. Şimdi kader ve kazayı biraz daha rahat anlayalım diye bir örnek vermek istiyorum. Kendinizi şöyle bir dağın tam zirvesinde olduğunuzu düşünün. Öyle hayal edin. Karşınızda da bir dağ var. Böyle büyük bir dağ var. Tam eteğinde bir tane tren rayı var. Tamamen kendinizi düşünün. Tepede oturuyorsunuz ve karşıda bir dağ var. Eteğinde de bir tane tren rayı var. Bir müddet sonra şöyle bir şey görüyorsunuz siz. Bakıyorsunuz aynı tren rayı üzerinde karşılıklı iki tane tren geliyor. Bu iki tren birbirini göremiyor. Dağ, dağın büyüklüğünden dolayı birbirlerini göremiyorlar. Siz elinize şöyle bir kağıt alıyorsunuz. Kağıda şunu yazıyorsunuz. Diyorsunuz ki ya ben aradaki mesafeyi hesapladım. Hepsini biliyorum. Hızları da sabit bunların. Ve bunlar beş dakika sonra çarpışacak diyorsunuz. Ve beş dakika sonra çocuklar bu tren çarpışıyor. Şimdi asıl soru şu. Siz yazdığınız için mi bu trenler çarpıştı, yoksa zaten bunlar çarpışacaktı? Siz önceden gördünüz ve bu yüzden mi yazıyorsunuz? Tabii siz de takdir edersiniz ki siz yazdığınız için değil, bu iki tren çarpışacaktı. Siz de bunu gördünüz ve bunu önceden yazdınız. İşte aslında kaderimiz de bu. Yani Allah önceden yazdı, bizim oynadığımız bir şey değil. Allah sadece dedik ya sonsuz ilmi sayesinde ve eşsiz kudretiyle bunu önceden biliyor, görüyor. Bundan dolayı da buna biz ne diyoruz? Kader diyoruz. Yani Allah'ın yaptığı veya bizim oynadığımız bir şey kesinlikle değil. Kader tabii ki bazen şöyle sorular da gelebilir. Ee, kader aşağıdakilerden hangisi kader kaza ile ilgili yanlış bir bilgidir ya da doğru bir bilgi değildir gibi sorularda bazen şöyle diyebilirsiniz. Yani kader inancı İslam inancının temel, e, daha doğrusu iman esaslarından biridir. Bazen bu sorular gelir, doğru diye kabul edeceksiniz. Şimdi bir de çocuklar e, kaderle ilgili, kader kaza ile ilgili Allah'ın sıfatları var. Bunları da bizim bilmemiz gerekiyor. Özellikle M E B kitaplarında bu sene ikisinin arası biraz ayrıldı. Eskiden şöyleydi. Aşağıdakilerden hangisi kader ve kaza ile ilgili Allah'ın sıfatlarından birisidir veya değildir gibi sorular geliyordu. Ama bu sene artık şöyle. Hangisi kaderle, hangisi kaza ile ilgili Allah'ın sıfatlarıdır? Hemen şöyle yazıyorum. Kaderle ilgili sıfatlarını yazacağım. Lütfen yazım benim çok güzeldir. Kıskanmayın. Ee, şimdi kader şu. Ee, kaderle ilgili Allah'ın sıfatları bir, ilim. İkincisi irade.
Kaza ile ilgili sıfatlarını yazıyorum. Onu da şöyle yazayım. Biri kudret, biri de tekvin. Hemen anlamlarını da söyleyeyim. İlim zaten aslında bunu günlük hayatımızda da kullanıyoruz. Allah'ın her şeyi bilmesidir. Sonsuz bilgisi demek istiyoruz. İrade ise Allah'ın canı ne istiyorsa onu yapabilme özgürlüğüdür. Tabi bu bizde de var. Daha sonra bunu işleyeceğiz. Kudret ise Allah'ın gücünün her şeye yetmesi zaten. Türkçe'de de kullanıyoruz kudretli, cesur ya da daha doğrusu gücü her şeye yeten diyoruz. Tekvin ise Allah'ın her şeyi yaratması özelliği diyoruz. Şimdi bu bunu da işledikten sonra şuraya geçmek istiyorum. Şimdi Allah'ın irade, daha doğrusu sıfatlarını işledikten sonra geldik Allah her şeyi belli bir ölçüye, bir plana göre yaratır konusuna. Çocuklar bu size her zaman soru kazandırır bu başlık. O yüzden ben bu başlığı her zaman öğrencilerime de anlatırken diyorum ki buraya üç yıldız koyun, bu başlık çok önemli. Çünkü şöyle sorularımız geliyor. Diyor ki ya siz hiç etrafınıza bakmıyorsunuz. Mesela bu özellikle ayet ve hadislerde çok geliyor. Siz hiç etrafınıza bakmıyor musunuz? Etrafınızda müthiş bir düzen var. Mesela gökyüzüne bakın diyor. Biz hepsini gökyüzünü yedi tabaka tabaka yarattık diyor. Ya da e, güneş sistemine hiç bakmıyor musunuz? Aralarında hiçbir bağ yok. Yani hiçbir kablolu bağ yok. Tamamen Wi-Fi ile çalışan bir sistem varmış gibi. Hepsi güneş tam ortada. Diğer gezegenler kütleleri, ağırlıkları ya da işte biçimleri, hacimleri farklı ama hepsini bir dengede tutuyor. Ve yani bilim adamları diyor ki mesela beş milyar yıldır diyor evren var diyor mesela. Yani bu düzen beş milyar yıldır devam ediyor. Hiç düz, boz, bozulmuyor yani. Mesela milyonlarca belki ağırlığı vardır bir gezegenin ama kendi yörüngesinde sürekli. Asla ne ileri ne geri. Daha doğrusu biraz ileri ya da biraz geri gitse hepsine çarpar, hepsi yok olur. Yani bu kadar da aslında aralarında e, yani Allah'ın koyduğu bir düzen var. O yüzden bize sorularda şöyle geliyor. Yani diyor ki bunu bir insan yapamamış zaten. Yani bizim gücümüz zaten e, her şeyimiz belli. Onun, onun için bunu bir yaratıcı belirlemiş. Bu yüzden de yani böyle düzen sorularında ya da paragraflarda bizim e, hep kullanacağımız cevap bu olması lazım. Yani Allah her şeyi bir ölçüye göre yaratmıştır. Mesela geçen yine gördüğüm bir soruyu anlatmak istiyorum. Diyor ki mesela suda yaşayan hayvanların özellikleriyle karada yaşayan hayvanların özellikleri birbirlerinden farklı. Ya da etle beslenen hayvanların çene yapıları ile otla beslenenlerin birbirinden farklı. Yani biz buradan çıkaracağımız şey şudur. Diyeceğiz ki Allah her şeyi bir ölçüye göre yaratmıştır. Bir plana göre gerçekleşmiştir, gerçekleştirmiştir. O yüzden bu başlığımız çok önemli bizim. Bu başlık her zaman bize soru kazandıracak. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.